Merhabalar, bugün BİM'e gelen spor aletlerinin üzerinden geçeceğiz. Hadi gelin değerlendirelim. Şimdi burada iki tane afiş mevcut. Bunların üzerinden hızlı hızlı geçeceğiz. Tabii ki bildiklerimizin üzerinden geçeceğiz. Öyle sırf video yapmış olmak için yapmıyoruz. Sonuçta 5 lira da olsa 500 lira da olsa cebinizden bir para çıkıyor. Aldığınız şeye değip değmediğini test etmeye çalışacağız. Fikirlerimizi sunacağız. İlk ürün Polo akıllı saat. Elektronik aletleri alırken etraflıca düşünmek lazım. Çünkü bilindik markalar olmadıkları ve kullanıcı tecrübeleri bulunmadığından akıllarda hep bir soru işareti olarak kalacaktır. Ben buna bir soru işareti koyuyorum. Burada bir boks torbası var. Arkadaşlar BİM'in boks torbaları genelde küçük oluyor. Yani şurada görüyorsunuz 70 santim civarında. 70 santimlik bir boks torbası, kum torbası pek bir işe yaramaz. Yani 1 metrenin altında almamanızı tavsiye ederim. Dart seti bulunuyor şurada. Bu dart seti sık sık gelen malzemelerden, ürünlerden birisi değil. 6 tane oku var. Ebatı 17 inç, yani 17 inç burada bir otomobilin jantının büyüklüğü kadardır. Oradan pay biçebilirsiniz. Zaten görmeden almazsınız diye tahmin ediyorum. Fitness eldiveni bulunmakta. Voit marka. BİM'in spor adına getirdiği en kaliteli ürünlerden birisi. Şiddetle tavsiye ediyorum. Şayet alacaksınız. Bunu da buraya işaretleyelim. Sporcu destek ürünleri var burada. Tanesi 13 lira. Aslında değer mi değmez mi bilmiyorum. Çünkü siz bunu sırf şekil olsun diye alıyorsanız bence boş yere paranızı harcamayın. Ama biraz daha kolumu dizimi destekleyeyim, sakatlığı azaltayım diye bir derdiniz varsa alabilirsiniz. Bunu da burada işaretledik. Burada bir dizlik var. Dizlik sürekli geliyor. Geçen videoda bahsetmiştim. Hatta linki şurada bakabilirsiniz. Çift yönlü esnek malzemeden yapılmış. Almadan önce bir deneyin. Çünkü standart ölçüde geldiği için herkesin dizi de aynı olmadığından belki sizi yarı yolda bırakabilir. Bunu da buraya işaretledik. Afişin en renkli ürünlerinden birisi de sporcu bandı. Yani zaten 7 lira bu. Pardon, 6,5 lira. Saçınızı kontrol altında tutmak, terinizi biraz daha emsin vesaire böyle şeyler istiyorsanız alabilirsiniz. Jel spor tabanlık var. Arkadaşlar bu tabanlığın ucu çok açık. Yani bunun 10 liralık olanı da var, 70 liralık olanı da var. Hatta ayakkabıdan pahalı 200 liralık olanı da var. Buraya aslında basit ölçüde bir şey gelmiş. Bunlar koku yapabilir. Almadan önce biraz daha düşünün derim ben size. Tavsiye etmediğim için buraya işaretlemiyorum. Afişin biraz daha aşağısına girecek olursak burada 2 adet ayakkabı sunmuşlar. Yani 2 adet demeyelim de hem yetişkin hem de çocuklar için olandan. BİM'in spor ayakkabıları bilindik markalar olmadıkça tavsiye etmesi zor oluyor. Fiyat uygun fakat ne kadar kaliteye sahip bilmiyorum. Aynı durum BİM çocuk spor ayakkabısı için de geçerli. Şimdi burada bir eşofman takımı var. Bunu inceleyelim sizinle. Letoon'un Liton artık nasıl okunuyor ben de tam bilmiyorum. 100 liralık bir eşofman takımı. Ya 100 lira şu zamanda eşofman takımı bulmak hakikaten zor. Alabilirsiniz, tavsiye ediyorum. Aynısı Liton diğer kıyafetler için de geçerli. Böyle Uzun uzadıya incelemeyeceğim. Burada North Pacific'in yarım fermuarlı sporcu siviti mevcut. Yani ne kadar gerekli bir şey orasını bilmiyorum. Hani koşarken, bisiklet kullanırken şey yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Fakat teri hapsetmede, kokuyu dışarıya verme konusunda birazcık zayıf. O konuda size pek bir tavsiye veremeyeceğim. Tekrar söyleyeyim, Letoon kendini ispatlamış bir marka. Fakat diğer BİM sporcu taytı, ondan sonra sivitler, sporcu çoraplar, şortları ve diğer kıyafetler için aynı tavsiyede bulunamayacağım. Kıyafetleri geçtik. Aşağıda bir tane de spor çantası mevcut. Bu spor çantası daha kaliteli bir ürün olsaydı alın tavsiyesi verebilirdim bir spor çantası için. Şimdi ikinci afişimize bakacağız. Bu ikinci afişi daha önce inceledik. Fiyatları neredeyse bir öncekine göre hiç arttırmamış. Spor blender diyor. Yani bu bildiğiniz basit bir blender. Fakir olma markası, yani markasının fakir olması bunu biraz daha kaliteli hale getiriyor. Fakat buz kırma vesaire özelliği olmadığı için siz bilirsiniz. Alıp almama konusunda size bırakıyorum. Yine burada elektronik bir alet var. Bu elektronik aletler BİM'de genelde pişman ettirebiliyor ama yine tercih sizin. Ben olsam almazdım ki almayacağım. Burada yoga pilates matı, ondan sonra egzersiz matları var. Bunlar biraz pahalı geldi bana. Gerçi piyasada da aynı fiyatta olduğu için çok bir imkanınız yoksa alabilirsiniz. Yani hazır BİM'e girmişken alayım diyorsanız alınabilir. BİM'in bir egzersiz tekerleği var. Bu benim favori spor aletlerimden birisi. Şimdi burada da var mevcut. Fakat bunun bir şeyi yok. Freni yok. Sizin bunu kullanırken hakikaten güçlü kaslara sahip olmanız lazım. Yoksa bununla egzersiz yaparken çok da zevk alamayabilirsiniz. Direnç lastiği, esneme bantları, bu lastikler kaliteli alınabilir diye düşünüyorum. Kas geliştirici sistem yazıyor. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Hikaye yani buraya ben işte göbeğime bağlayayım, bacağıma bağlayayım da ondan sonra durduk yere kas yapsın. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Paralarınızı boş yere harcamayın derim ben. Loop band seti bulunmakta. Bu da aynı şekilde alınabilir. BİM'in plastik ürünleri piyasaya araştırın, fiyatları uygunsa alın derim. Çünkü adı üstünde plastik. Öyle çok kalite de beklemeyin. Çok öldüm öldüm kalitesiz de değil yani. Ayarlanabilir el yayı var arkadaşlar. Bunu ben size tavsiye etmiyorum. Çünkü şu kısımlarından fire verebiliyor. Çok fonksiyonlu kapı barı yazıyor burada. Yani burada şınav da çekerim, barfix de çekerim, mekik de çekerim, dips de yaparım falan diyorsanız arkadaşlar böyle bir şey yok. Şuralara bakın, işaretleyeyim. Şu bölgeler, buralardaki bağlantı yerleri biraz zayıf olduğu için kapıya astığınızda gıcır gıcır ediyor. Onun için ben çok almanızı tavsiye etmem. Mini masaj aleti 17-18 lira alınabilir.
Bacak sıkıştırma aleti, yani ben pek tavsiye etmiyorum. Bunun yerine pilates topunu alıp aynı egzersizi de yapabilirsiniz. Flex bar böyle piyasada çok bulunan aletlerden biri değil. Yağ yakmaya maksimum yardımcı olur diyor ama bu tecrübeyle sabit değil. Biraz daha satış psikolojisine oynamışlar. Aynı şekilde burada bir tartı var. Elektronik aletleri alırken BİM'de yani düşünmenizi tavsiye ederim size. Ayak masaj aleti tamam alınabilir ama yine bu da bir elektronik alet olduğu için ömrü ne kadar gider bilmiyoruz. Bunlar spor aletleri olmadığı için ve tecrübem olmadığı için bunlara girmeyeceğim. Saç konusuna benden tavsiye almamanızı <laughs> tavsiye ederim. Neyse, iki afişi de inceledik burada. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. İki aktüel ürün afişini de inceledik. Aklınızda yine soru işareti olursa sorabilirsiniz. Videoyu biraz kısa tuttum. Zira öyle çok vakit alacak cinste eşyalar, spor malzemeleri gelmemiş. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Sporlu, sağlıklı bir hayat diliyorum size. Görüşmek üzere. Bay bay.